Genç kızlar da size kızıyorlar. Siz iyi adamlarla görüşüyorsunuz, iyi çalışıyorsunuz, hiç içmiyorsunuz. Ne var ki onların da yüzüne bakmıyorsunuz. Dediklerine bakılırsa kentten fena tanınmış bir takım adamlar sizi görmeye geliyorlarmış. Pavel sıkıntıyla yüzünü buruşturarak "Peki öyle olsun" dedi. Kaynefli içini çekti. Siz o budala kadınlara evlenmenin ne demek olduğunu anlatacak olsanız fena olmaz. Bir daha öyle delice sözlerden vazgeçerler. Plage cevap verdi. Bunu onlar da biliyor ama nasıl vazgeçsinler? Pavel atıldı. Anlamazlar, anlamazlar. Anlamış olsaydılar kendilerine başka bir iş bulurlardı. Ana oğlunun kızgın yüzüne bir bakış fırlattı. Madem ki anlamıyorlar diyorsunuz, onlara öğretmek ödevi sizindir. İçlerinden en akıllılarını çağırın da öğretin. Pavel sert bir sesle cevap verdi. Olanaksız. Kaynefli, bir denesen dedi. Kısa bir sessizlikten sonra Pavel cevap verdi. Ne olur bilir misiniz? İlk önce kol kola çift gezinmeye başlarlar. Sonra içlerinden kimisi evlenir. Olacağı bu. Plage düşünceye daldı. Oğlunun bu kızgın sözleri karşısında kafası karmakarışık oluyordu. Anlaşılıyordu ki Pavel'e bütün arkadaşları, Kaynefli gibi kendisinden daha yaşlı olanları bile boyun eğiyorlardı. Ne var ki Plage bu boyun eğişte biraz korku ve çekingenlik görüyordu. Arkadaşları onun soğuk davranışlarından hoşlanmıyorlardı sanki. Bir gece Plage yatağa girince odasının pek ince olan tahta perdenin ardından kulak kabarttı. Kaynefli, "Bilmiyor musun Pavel, Natasha benim hoşuma gidiyor," dedi. Pavel ses çıkarmadı. Kaynefli bu sefer sesini alçaltarak sordu. Sen ne dersin, senin düşüncen nedir? Pavel cevap verdi. Farkına varmış olsa gerek, bak artık geliyor mu? Kaynefli ıslığı bırakmıştı. Ağır adımlarla geziniyordu. Gidip açıktan ona söylesem neyi? Kaynefli sesini büsbütün alçaltarak şey canım. Pavel sözünü kesti. Ne gereği var? Söz buraya gelince ana Kaynefli'nin bir kahkaha kopardığını işitti. Bana kalırsa bir erkek bir genç kızı sevdi mi gidip o işi ona söylemeli. Yoksa bir sonuç alınmaz. Pavel gürültülüyle kitabını kapayarak sordu. Ne sonuç umuyorsun? Birkaç dakika ikisi de sustu. Pavel sordu. Peki sonra? Seninki söz mü şimdi? Sonra yavaş yavaş şöyle konuştu.
Bana bak Andre, insan ne yapmak istediğini bilmeli. Şimdi diyelim ki o da seni seviyor. İnanmam ya neyse. Öyle sayalım. Sonra evlendiniz. İlgili bir kızın bir işçiyle evlenmesi yararlı bir birleşme demektir. Bu birleşmeden dünyaya çocuklar gelecek. O vakit sen yalnız başına çalışmak zorunda kalacaksın. Hem de çok çalışmak zorunda kalacaksın. Yaşayışınız herkesin yaşayışına benzeyecek. Geçiminizi sağlamak, kendine ve çocuklarına bir barınak bulmak gerek. Bunun için çok uğraşacaksınız. En sonra ikiniz de bu uğurda mahvolacaksınız. Bir süre konuşmadılar. Sonra Pavel yine tatlı bir sesle, "Bırak bunları Andre, nafile o kızın da kafasını karıştırma, onu da allak bullak etme," dedi. Peki ama Nikola İvanoviç'in sözlerine ne diyelim? Ne diyordu o? İnsanın bütün gövdesinin ve ruhunun gücüyle bütün varlığı ile yaşaması gerektiğini söylemişti. Unuttun mu? Pavel yanıt verdi. Evet, öyle ama bize göre değil. Bunu sen nasıl elde edebilirsin? Öyle güzel bir yaşam senin için imkansız. Bak kardeşim, sana bir şey söyleyeyim. Geleceği sevenler şimdi her şeyden, evet her şeyden el çekmelidirler. Boğuluyormuş gibi bir sesle Kaynefli yanıt verdi. Korkunç şey. Düşün bir kere, başka nasıl olabilir? Yine sessizlik başladı. Düzgün vuruşlarla zamanı parçalayan saatin sarkaç sesinden başka bir şey işitilmiyordu. Kaynefli dedi ki, insanın kalbi ne tuhaf şey, yarı sever, öteki yarısı tiksinir, böyle kalp mi olur? Peki ben sana sorarım, başka türlü nasıl olabilir? Birden Kaynefli, bırak bunları Andre dedi. Demek artık bunu ağzıma almayayım. Pavel yavaşça yanıt verdi. Bana kalırsa böyle yapmalısın Andre. Çünkü bu daha namusluca bir davranış olur. Kaynefli kararını açıkladı. Peki öyle olsun. Ben de bu yoldan ayrılmam. Bir saniye sustuktan sonra üzgünce ekledi. Bana gelirse, başına gelirse eğer sen de acısını çekersin. Geldi bile, zaten çekiyorum. Hem öyle acı ki. Sen de mi? Dışarıda rüzgar evin duvarlarını çarpıyordu. Pelagiye yüzünü yastıkların arasına gömerek gizli gizli ağladı. Ertesi sabah Andre ona, ona vücutça daha küçülmüş gibi geldi. Onu kalbine daha yakın buldu. Oğlu her zamanki gibi zayıf, sessiz, sertti. O gün istemeyerek, bilmeyerek, "Andrem, ayakkabılarını tamire vermelisin. Sonra ayaklarını üşür" dedi. Aylığı alınca başka bir çift satın alacağım.
Sonra gülerek elini anasının omuzuna dayadı. Kim bilir benim asıl annem sizsiniz de beni çok çirkin bulduğunuz için doğruyu söylemek istemiyorsunuz. Plage hiçbir şey söylemeksizin elini vurdu. Ona okşayıcı birkaç söz söylemek isterdi. Ne var ki kalbi şefkat ve acıma ile daralıyor, dili tutulmuş gibi bir şey söyleyemiyordu. Mahalleli mavi mürekkeple yazılmış kağıtlar dağıtan sosyalistlerle ilgilenmeye başlamıştı. Bu kağıtlar işçinin mahkum olduğu kanunlardan, Petersburg'da, Rusya'da yapılan grevlerden kışkırtıcı bir dille söz ediyor, İşçiyi çıkarlarını savunmak için birliğe savaşa çağırıyordu. Fabrikada kimi yaşlı adamlar bu sözlerden öfkelenerek "Ah şu herifler" diyorlardı. Bunları yakalamalı, dövmeli ki akılları başlarına gelsin. Delikanlılarsa o bildirilerden duydukları sevincin ateşi içinde şöyle bağırıyorlardı. Bu kağıtlar hep gerçeği söylüyorlar. İş altında ezilmiş, artık her şeye kaygısız bakışlarla bakmaya alışmış işçinin büyük çoğunluğu da tembel tembel bunlardan bir şey çıkmaz ki diyordu. Bununla birlikte sağa sola uçuşan bu kağıt parçalarını herkes ilgiyle okuyor, kimi zaman arkası kesilecek olursa birbirine soruyorlardı. Bugün bir şey çıkmadı galiba, vazgeçtiler. Ne var ki pazartesi yenilenince işçilerin yaşamı yeniden çalkalanıyordu. Fabrikada, meyhanelerde o zamana kadar kimsenin tanımadığı bir takım adamlara rastlanıyor, şuna buna bir şeyler soruyor, herkesi inceliyor, çekingen çekingen rast geldiklerini yokluyorlardı. Ana bütün bu kışkırtmalarının oğlunun işi olduğunu biliyor, çocuğunun çevresinde bir takım adamların coşkunlukla üşüştüklerini görüyordu. Pavel hiç yalnız kalmıyordu. Zaten asıl tehlike de buradaydı. Böyle bir çocuğun annesi olarak gelecekle ilgili bir kaygıdan dolayı içini yiyip bitiriyor. Çocuğun gizli gizli harcadığı emekler yaşamın pislik seli arasına saydam bir ırmak gibi karışıyordu. Bir akşam Maria Karsonova camı tıkladıktan tıklattı. Plage pencerenin kanadını açınca Maria alçak sesle fısıldadı. Hadi bakalım Plage, hazır.